Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'in analizini yapacağız. Onun öncesinde endeksin genel durumuna bakalım. Şimdi endekste takip ettiğimiz bir e, trend desteği vardı. Bu trende baktığımızda şöyle geniş periyotta yaklaşık iki bin yirmi ikinin Temmuz'undan beri gelen bir trend. Bu trende temas ettiğinde buradan tepki alabileceğini söylemiştik. Yaklaşık dört bin altı yüz elli seviyelerine denk geliyordu. Şöyle baktığımızda bu seviyelerden de tepki aldı. Şimdi burada alçalan bir dört saatlikte takip ettiğimizde daha güzel gözüküyor. Alçalan trend vardı. Bu trendin üzerine atmadığı sürece yükseliş gelmez demiştik. Bakın bu trend kırıldı. Şurada görüyorsunuz trend kırılımı dört bin sekiz yüz yetmişlerde geldi. Şu an muhtemelen, e, üstteki direnç seviyesine kadar, yani beş bin yüz seviyelerine kadar bir tırmanış gelme ihtimali yüksek. Tabii bu, e, tırmanışın gelebilmesi için şöyle ortalamalarımıza baktığımızda önünde geçilmesi gereken bazı dirençler var. En yakın direncimiz beş bin yirmi seviyesindeki E M A yirmi bir. Bir sonraki direnç beş bin altmış seviyesindeki E M A elli. Bu dirençlere takılmadan, e, yukarı doğru tırmanmaya devam ederse, bugünkü hacim gibi güzel bir çıkış gelirse, e, büyük ihtimalle beş bin yüz beş bin yüz elli seviyelerine kadar tırmanır. E, burada ufak çaplı bir satış yiyebilir ama şu buradaki alçalan trendi yukarı kırarsa endeksin önü açılır arkadaşlar. Burası belirleyici. Burada takılmadan yönüne yukarı doğru devam etmesi şart ki, e, tekrardan pozitife dönelim. Buradaki dirençler önemli. Yani bunları takip edeceğiz. Şimdi BİM'in durumuna bakalım. BİM ağır bir tahtadır ama endeksin düşüşünden de, e, etkilenmez. Gene yoluna devam eder. Gördüğünüz gibi BİM çok güzel trende girdi. Şu an trend pozitif gözüküyor. Şuradaki alçalan trend kırıldıktan sonra yüz kırktan itibaren de yükselişi sürdürüyor. Ben tekniğini çok beğendim. E, ne zaman dikkat etmek gerekir? Olası geri çekilme durumunda yüz elli T L altına sarkarsa dikkatli olmak gerekir. İsteyenler bu seviyenin altında da stoplarını koyabilir arkadaşlar. Bu yüzden, e, bu seviyeyi takip edin. Şu an tekniği gayet güzel gözüküyor. Fisher ve M A C D'ye baktığımızda da gördüğünüz gibi, e, şu an pozitifte gözüküyor hisse. Şöyle haftalıkta baktığımızda burada şey gün, e, haftalık periyotta baktığımızda burayı bir belki de flamaya çevirme ihtimali var. Eğer burayı flamaya çevirirse aşağı yukarı şöyle baktığımızda iki yüz T L'ler hedef olabilir. Tabi orta vadede BİM ağır tahtadır. E, bir gün yeşil yakar, iki gün düşüş olur, üç gün yeşil yakar, tekrardan düşüş olur vesaire. Bu yüzden, e, E, takip edebilirsiniz günlük olarak. Destek seviyelerini mutlaka e, belirleyin. yüz elli T L'nin altında dikkatli olun. Şöyle dört saatlik periyotta baktığımızda dört saatlikte de teknik gayet güzel gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi. dört saatlikte baktığımızda en yakın destek seviyesi yüz elli bir nokta yedilerde. Buraya kadar gün içinde düzeltme olabilir. Ama şu sondaki mum gayet güzel bir mum. Alıcılı olduğu için sanki yoluna devam edecekmiş görüntüsü var yukarıya doğru. İzleyip göreceğiz, takip edeceğiz. Bugünkü analizimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da analiz ederim. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimiz için bana D M atabilirsiniz. Eğitim konusunda da destek olurum. Hepinize